Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyorum sizlere. Ne videosu diye soracak olursanız Tepraların benzin deposunu böyle çıplak gözle göreceğiz. Çoğunlukla hep alttan görüyoruz ama bu sefer komple göreceğiz. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu arada like atıp beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Ben burada sizler için video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendi emeklerimle. Başka yani yardım alamıyorum. Tek başımayım. O yüzden bir like atın videoma, sevinirim. Ve geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz bu depo Tepraların benzin deposu. Şimdi Tepralarla Tipo'ların benzin depoları birbirine benzer. Çok benzer ama bakın Tipo'larda bu kısım biraz daha bu tarafa yaklaşık. Yani biraz daha dar. Bu biraz daha böyle dar. Tipo'lardaki biraz daha küçük. Bildiğim kadarıyla da <clears throat> Tepralarınki 60 litre, Tipo'larınki de 50 litre. Arada 10 litre oynuyor. Bu 10 litrelik hacim için biraz daha büyük. Bugün ben temizlik yapayım dedim. Şöyle üstünde bayağı bir toz, pislik vardı, çamur vardı bakın. Daha yeni yeni pisliğini atıyorum. Biraz mola vereyim dedim. Benim normalde şuradaki kapak oturmuyordu. Benzin depo kapağı oturmuyordu. O yüzden hem de bayağıdır kullanılmıyordu araç benzinde ve ben aracı yeni aldığım için o yüzden bir yıkayayım dedim, söktüm. Kendim evimin önünde söktüm. Çok da basit aslında. Ağır bir parça da değil. Ben şu an içerisine su koydum. Çalkalayıp pisliğini atayım diye. O yüzden yani normalde hafif aslında. Şöyle bakın, hafif. Tek elimle de kaldırabilirim ama içinde şu an biraz su var, o yüzden ağır. Şöyle göstereyim ben size. Direkt. Fazla da bir büyüklüğü yok. Ağır da değil aslında. Boş olduğu zaman ağır değil. Ama işte benzin deposu plastik. Koruması da yok aslında altında. Altın sürt. Arkaları yani arabayı bastığınız zaman bu depoyu düşünün arkadaşlar. Bu depo plastik, tak diye patlar. Bu dayanmaz yani, öyle çok fazla sağlam bir parça değil. Onun haricinde arkadaşlar şimdi Benzin göstergeniz yanlış gösteriyor, hiç göstermiyor veya arabaya benzin kokusu geliyorsa öncelikle bu kısmı bir kontrol edin. Bu kısım şamandıra kısmı. Şamandıra kısmı dediğimiz şey burası. Bunun altında filtresi var. Şu da gördüğünüz gibi çift soketli. Şamandırası o. Bu içerisinde ne kadar benzin var, ne kadar hani dolu olduğunu gösteren parça bu. Aslında elektronik parça bu. Şunlar sadece işte şu hava alma şeyi, hortumu, basınç hortumu. Yandaki parçada iki tane gördüğünüz şunlar da biri motora gidiş, birisi de dönüş olarak görev yapıyor. Yani bu şu dönüş olan fazla benzini, motora giden fazla benzini bu geri alıyor. Bu da gönderiyor motora. Olay bundan ibaret. Dediğim gibi yani bir söküp bakın, patlak çatlak var mı yok mu. Ben o yüzden hem kapak oturmuyordu benim, kapağı oturtturdum ben. Yerinde biraz sıkıntı vardı ağzında. Hem de dedim içini bir temizlemiş olurum. Ve çıkan pislik de zaten bu üstünde bayağı bir çamurluydu. <laughs> Altta kaldığı için. O yüzden hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bana bir like atmayı unutmayın.